Merdivenler ve basamaklar, hayatımızın her alanında karşılaştığımız yapı elemanlarıdır. Evinizde, iş yerinizde, okulunuzda hatta dışarıda yürürken bile merdivenleri kullanıyoruz. Peki merdivenlerin ve basamakların tarihi ne zaman başladı? Tarihte ilk merdivenler, yedi bin yıl önce Mezopotamya'da yapılmıştır. O dönemde insanlar, kil tabletlerini arşivlemek için toprağa kazdıkları mağaralara inmek için taş merdivenler kullanmışlardır. Zamanla merdivenler daha da geliştirilerek taş yapıların inşası için kullanılmıştır. Günümüzde ise merdivenler ve basamaklar, dekoratif ve estetik bir görünüme sahip olacak şekilde tasarlanıyor. Özellikle lüks konutlar ve ofislerde merdivenlerin yapımında mermere, granit ve mermer benzeri malzemeler kullanılıyor. Teknik açıdan ise merdivenlerin yapımında bir takım kurallar bulunuyor. Merdivenlerin eğimi, adım sayısı, yüksekliği ve genişliği gibi faktörler belirli standartlara göre hesaplanıyor. Bu hesaplamalar yapılmadan merdiven yapmak, kullanımı zor ve tehlikeli olabilir. Merdivenlerin yapımı sırasında birçok farklı tasarım seçeneği bulunuyor. Örneğin, basamakların alt kısımlarına L E D ışıkları yerleştirerek modern bir görünüm elde edebilirsiniz. Ayrıca ahşap merdivenlerin basamaklarına desenler ve süslemeler eklenebilir. Heykeller veya bitki motifleri gibi dekoratif unsurlar, merdivenlerin daha estetik görünmesini sağlar. Sonuç olarak, merdivenler ve basamaklar her ne kadar küçük gibi görünseler de, bir yapı için önemli bir yapı elemanıdır. Yapım aşamasında dikkat edilmesi gereken teknik detaylar bulunsa da, tasarım konusunda yaratıcılığınızı kullanarak harika bir görünüm elde edebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak diğer mimari yapılar hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz.